12 büyülü geceye hazır mısınız? Yılın beklediğimiz o dönemi geldi. 3 yıldır hep beraber yaptığımız o geceye sen de davetlisin. Bu videoyu sonuna kadar izle. Kuzey Yarımküre'de en uzun gecenin yaşandığı ve ardından günlerin uzamasıyla birlikte kadim pagan, Nordik ve Germen kökenli bir kutlama dönemidir. Yule dönemi güneşin yeniden doğuşu olarak kabul edilir. Karanlığın zirvesinin ardından ışığa geri dönüş olarak kutlanır ve bu birçok kültürde umutlanma, korunma ritüelleriyle ilişkilendirilir. Ayrıca yaşam, ölüm ve yeniden doğuşu da temsil eder bu dönem. Şimdi direkt ne yapmamız gerektiğine geçiyorum. 20 Aralık gecesi 13 tane dilek yazıyoruz. 13 tane yazmamızın sebebi 12 tane dileğimiz 12 ayı temsil edecek. 13. dilek de bizim çabamızla 2026 senesinde gerçekleşecek olan dileğimiz gibi düşünün. Kalemin rengi, kağıdın boyutu hiç önemli değil. 13 tane dileğimizi yazdıktan sonra tombala mantığı gibi düşünün arkadaşlar. Kağıtlarımızı katlıyoruz. Herhangi bir kese olur. Varsa kutunuz kutuya koyabilirsiniz. Dileklerinizi katlayıp o kutuya koyuyorsunuz. 21 Aralık gecesi itibariyle tombala mantığıyla kutumuzdan kağıdımızı çekiyoruz. Açmadan, okumadan direkt yakıyoruz. 2 Ocak'a kadar her gün bir dilek çekip yakacağız. Ta ki 13. dileğe gelene kadar. Son gün kalan kağıdı yakmıyoruz, açıyoruz ve okuyoruz. Çünkü o sona kalan kağıt ne kaldığını bilmiyorsun. Yazdıklarını evet biliyorsun ama neyi yaktın? Yakma sebebin de evet onu oldu kabul ediyorsun ve o direkt senin hayatına otomatik gelecek gibi düşünüyorsun. Kalan 13. dileği açıp okuyoruz arkadaşlar. İşte kalan o dileğiniz her neyse sizin çabanızda gerçekleşecek olan dilek. Gerçekten yılın bu dönemini çok seviyorum ve sizler de bu yolculukta bana eşlik etmek istiyorsanız beni takip etmeyi, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, ayrıca ben her gece hatırlatma için sürekli videoda paylaşacağım. Ayrıca bir grubum var. O gruba dahil olmak istiyorsanız diğer platformlardan bana mesaj atabilirsiniz. Ben çok güzel geri dönüşler aldım. Sizler de hayatınızda gerçekleşmiş olan şeyleri yorumlarda yazarsanız hepimiz birbirimizi desteklemiş oluruz. Alma verme dengesi adına beni takip etmeyi ve açıklamaları okumayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.